Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arka, yani background dekorum değişti. Başka bir yere geçtim. Çalışma odamdayım şu an. Lütfen videoyu durdurup arkada hangi kitaplar olduğunu araştırmayın. Çoğunluğu sosyoloji ile alakalı kitaplar. Ve hemen hemen hepsi İngilizce. Muhtemelen hepsi İngilizce. Bugün ne anlatacağız? Bugün geçenki videoya devam etmek istiyorum. Çünkü yasaklı kelimeleri bitirmedik. Bir de çok ilginç bir şey oldu. Geçenki videoyu yaptıktan bir ya da iki gün sonra, muhtemelen hemen bir gün sonra Amerika'da çok ilginç bir karar aldı bir spor kulübü. Washington Redskins isimli Amerikan futbol takımı biraz da sponsorların baskısıyla ismini değiştirme kararı aldı. Şimdi diyeceksiniz ki ne problem var? Redskin, yani Türkçesi birebir Kızılderili. Özellikle Kızılderililer tarafından ofensif, yani böyle hakaretamiz bir ifade olarak görüldüğü için uzun zamandır Washington Redskins Amerikan futbolu takımının yetkililerine baskıda bulunuyorlardı. Ve daha sonra Amazon ve Nike'nin, Nike değil bu arada, Nike. Amazon ve Nike'nin baskısıyla, çünkü bu iki şirket Washington Redskins'in şeylerini satmama kararı aldı. Merchandise, yani malzemelerini, formalarını falan. Onlar da değiştirme kararı aldılar. Şu an yeni bir isim düşünülüyor. Hatta beyzbol takımı olan Cleveland Indians da bir ihtimal değiştirecek gibi gözüküyor. Fakat şöyle bir şey var. Aslında Indian, Redskin kadar ofensif bir kelime değil. Çok az kişi Kızılderililer arasında onu ofensif buluyor. Fakat gene de onlar da muhtemelen sıranın kendilerine geleceğini düşünüp değiştirme kararı alabilirler gibi gözüküyor. Çünkü Indian kelimesi biliyorsunuz, Kristof Kolomb Amerika'yı keşfettiğinde yanlışlıkla Hindistan'ı keşfettiğini düşünüyor. O yüzden burada gördüğü yerlilere Indian adını veriyor. Türkçe'de Kızılderili de belki nedense bana o kadar hakaret içeren bir şey olarak gelmiyor. Çünkü Türkçe'de fazla bir şey yok. Yerli kullanılabilir ama yerliyi biz biraz sanki daha çok Afrika'nın yerlileri için kullanıyoruz Türkçe'de. Amerikalı yerlileri ayırabilmek için Kızılderili artık biraz da o kovboy ve Kızılderili filmlerinden kalan bir şeyle çok kullanılıyor. Bilmiyorum son durum ne? 10-15 senedir Türkiye'de olmadığım için bilmiyorum da son durum belki Kızılderili de artık Türkçe'de böyle aynı hakaret içeren bir seviyeye düşmüş müdür bilmiyorum. Amerika'da Redskin yerine Native American kelimesi tercih ediliyor. Indian da pek kullanılmıyor. Native American kullanılıyor. Amerika'nın çünkü yerlileri onlar. Yerli Amerikalı denilebilir belki. Bu ilginç bir gelişme oldu hemen videomdan sonra. Bu vesileyle de Redskin kelimesini öğrenmiş oldunuz. Kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Ama mutlaka bilmeniz lazım. Biraz doğuya gidelim, Asya taraflarına. Asya taraflarında gelen insanlar için, özellikle uzak doğudan gelen insanlar için kullanılan bazı tabirler var. Mesela chink kelimesi bunlardan bir tanesi. Aslında bunu maalesef biz Türkçe'de de bazen yapıyoruz. Anlamadığımız işte Japonca, Çince konuşanları anlamadığımız zaman çan çon çin falan deniyor. Bu aslında gerçekten çok ofensif bir şey. Amerika'da bir Japon'a, bir Çinliye çan çon çin falan yaparsanız gerçekten çok offended olurlar. Yani çok kırılırlar. Chink kelimesi de onunla alakalı bir kelime. Gook diye bir kelime var. O biraz Kore ve Japonlar için kullanılıyor ama biraz daha Koreliler için ama az da olsa Japonlar için de kullanıldığını gördüm ben. Gook kelimesi. Onun haricinde sırf Japonlar için kullanılan bir iki kelime var. Mesela Jap diyorlar. Japanese'i kısaltması. Tabi biraz ofensif kelime bunlar. Çok kullanılmıyor. Tabi bir Redskin kadar olmasa da Nip kullanılıyor. Nip neden kullanılıyor? Çünkü Japonlar Japonya'ya Nippon diyorlar kendi dillerinde. Nasıl biz Türkiye'ye Turkey demiyoruz, Türkiye diyoruz. Onu Japonlar da mesela Yunanlar kendilerine Greek demiyor, Hellas diyor Yunanistan'a. Helenistik medeniyet oradan geliyor biliyorsunuz. Japonlar da Nippon diyorlar Japonya'ya. Amerikalılar İkinci Dünya Savaşı yıllarında bu kelimeyi biraz hakaret amaçlı olarak kısaltıp kullanmaya başladılar. Nip olarak. Ama günlük hayatta kullanılması tavsiye edilmeyen bir başka kelime bu. Nip kelimesi. Bunun haricinde bazen belirli şeyleri ifade etmek için, nasıl diyeyim, belirli bir etnik gruptan olan insanların birbirlerini eleştirirken kullandıkları kelimeler var. Mesela coconut diye bir kelime var. Bu yaygın bir kelime. Hispanikler de kullanıyor. Doğu Asyalılar yani Hindistan, Pakistanlar falan da kullanıyor. Coconut şu. Coconut ne? Hindistan cevizi. Coconut meyvesinin özelliği nedir? İçi beyazdır, dışı kahverengidir. Dışından kahverengi gibi gözüküp mesela Hispanikler gibi, işte Pakistanlılar, Hindistanlılar gibi içinde beyazlık taşıyan, yani beyaz Amerikalı gibi davranan veya Amerikalı gibi davranan Hispaniklere, Hispanik olmasına rağmen Amerikalı gibi hareket eden veyahut da Pakistanlı, Hindistanlı olmasına rağmen Amerikalı gibi hareket eden kişilere coconut diyorlar bazen ama bunu genelde kendileri birbirlerine diyorlar eleştirmek için. Yani senin için beyaz, gizli bir beyazsın gibi, gizli ajandan var falan. Öyle kullanıyorlar.
Gene buna benzer başka bir kelime de Oreo. Oreo'nun da biliyorsunuz meşhur bir cookie'dir, bisküvidir. Oreo'nun da içi beyaz dışı siyah. O da gene siyahların kendi aralarında birbirlerini eleştirmek için kullandığı bir kelime. Yani beyaz bir beyaz gibi hareket eden, beyaz kültürünü daha çok benimseyen siyah Amerikalılara bazen böyle biraz hakaretamiz bir şekilde Oreo diye hitap edildiği oluyor. Bunun haricinde başka ne gibi kelimeler var? Gene mesela Orta Doğulular için kullanılan, hatırlarsanız bir N-word vardı geçen hafta bahsettiğimiz. Onun başına bazen sand getiriyorlar. Yani kum, sand n, yani iki kelime oluyor. N-word'ü de kullanıyorlar. Sand n diyerek bazen Arapları veya Müslümanları, Orta Doğuluları aşağıladıkları oluyor. Keza yerel kıyafet giyen Arap veya biliyorsun Sih inancından insanlar var. Başlarına turban denen şeyleri takıyorlar. Bazen Arapların da hani taktığı oluyor onları. Raghead diyorlar onlara da mesela. Raghead. Bazen towelhead diyorlar. Yani birebir Türkçesi havlu kafa gibi bir şey oluyor maalesef. Böyle hakaretamiz şeyler de oluyor. Yani Türkçesi komik olduğu için güldüm. Yoksa asla kullandığım bir şey değil. Raghead veya towelhead de Orta Doğu veyahut da özellikle Hintler arasında Sih inancından olan insanlar için, Sihler çünkü Hindulardan farklı, insanlar için kullanılıyor. Bir başka kullanmamanızı tavsiye ettiğim, mümkün mertebe dikkat ederseniz her türlü azınlığı düşünmeye çalışıyorum. Bir başka kelime de şu, disabled people kelimesi de çok kullanılmıyor. Yani özürlü insanlar için Türkçe'de bile artık özürlü kullanılmıyor bildiğim kadarıyla. Çünkü bu kelimeler çok dinamik olduğu için son yıllarda değişebiliyor. Türkçe'de de bildiğim kadarıyla artık engelli kelimesi kullanıyor. Özürlü kelimesini reddediyorlar. Bizim bir özür borcumuz yok veya hani bir mal özürlü kusurlu olur. Öyle görünmek istemiyoruz diyorlar. Engelli şey yapılıyor. Amerika'da da disabled people artık pek kullanmamaya başladılar. Onun yerine people with disabilities ya da a person with a disability veya people with health conditions, certain specific health conditions gibi uzun şeyler kullanılıyor. Böyle güzellemeler var, eufemizmler var artık. Mesela old kelimesi bile bazen kullanılmıyor.
Resmi metinlerde. Yani yaşlı anlamındaki. Onun yerine senior citizen deniyor mesela. Güzellemeler ayrı bir konu. Onu belki ayrıca konuşabiliriz. Böyle şey yaptığı oluyor. Son olarak da gene eşcinsellerle alakalı bir ifadeyle bitireyim. Gay kelimesi burada hakaret için kullanılan bir kelime değil. Çünkü o bir durumu şey yapıyor. Türkçe'de bile kullanılmaya başlandı o. Şimdi şöyle bir şey var. İngilizce'de hani hakaret içeren çok kelime var. Bunlardan en meşhurlarından birisi faggot kelimesi. Faggot'ın Türkçesi bildiğiniz hani Türkçe'de i harfiyle başlayan o küfür. Çok ofansif olduğu için sadece insanlar kavgada söylüyor. Hani kavgada söylenmez derler ya. İlginçtir fakat Türkçe'de hem i ile başlayan hakaret ifadesi kullanılıyor hem de gay ifadesi de kullanılıyor. Onu da mesela bir sosyolojik tespit yapmıştı birisi. Fakirler için o condition'ı olan insanın fakirse i ile başlayanı, değilse G ile başlayanı kullanıldığı falan söyleniyor. İlginç bir tespit olarak gelmişti bana ama özellikle faggot kelimesinden uzak durmanızı tavsiye ederim. Bu kelimelerin listesini hangi dakika hangi saniye çıktığını da videomun altında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir talebiniz olursa üzerinde konuşmamı istediğiniz bir konu olarak yorum kısmına yazabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın ve inşallah subscribe olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum.